Herkese selamlar. Okulumuzun hazırladığı ve Türkiye Ulusal Ajansı'nın desteklemeye değer gösterdiği projemizi yaygınlaştırmak için bu videoyu çekiyorum. Bu proje sayesinde ülkemizdeki sağlık alanı standartlarının başka ülkenin sağlık alanı standartları ile karşılaştırma imkanı bulduk. Uygulamanın ilk günü e, Türk biri olan Refik Hanım'ın evine gittik. Türk olmasının vermiş olduğu avantaj ile herhangi bir iletişim problemi yaşamadık. Hastalar hakkında bilgi aldık, hastanın kendisiyle sohbet ettik. E, o sırada gözümüze bir alet ilişti. Hasta yatağının başındaydı. Açıkçası bizim ülkede böyle bir alete hiç rastlamadık. Haliyle şaşırdık ve merak ettik. E, Refik Hanım'ın torunu hemşireydi. Ona bu aletin ne işe yaradığını sorduk. Bize hastanın kolayca alınıp ev içinde başka bir yere taşımaya yaradığını söyledi. E, oldukça dikkatimi çekti bu ekipman. E, bize bu ekipmanın nasıl kullanıldığını gösterdi. Biz de bu ekipmanı kullanarak e, hastanın naklini gerçekleştirdik. E, Refika Hanım'a yapacağımız işlemler hakkında bilgi verdik. Onayını aldık ve arkadaşlarımla görev dağılımı yaptık. Ben tekniğe uygun olarak e, hastanın tansiyon ve vücut ısısını ölçüp e, solunum ve nabız, nabzını saydım. E, Refika Hanım ile aramızda şöyle küçük bir anı oluştu. Onu anlatmak istiyorum. Ben Refika Hanım'ın ellerine ağrısını gidermek için krem sürecektim. Kremi elime sıktım. Sonra kremi elimden aldı. Kendi sürdü. Benim işim yok, ben iyiyim falan gibisinde. Orada biraz gülüştük. Sonra bakımları tamamladık. Refika Hanım bize mutlu olduğunu söyledi ve çok teşekkür etti. Biz de onun mutluluğuyla mutlu olduk haliyle. Ee, uygulamamızın üçüncü günü Frankfurt'un en büyük hastanesi olan e, Klinikum Frankfurt Höchst'e gittik. Ee, orada bize e, hastanenin işleyişi ve bölümleri hakkında bilgiler verildi. Orada uygulama yapma imkanına da sahip olduk. Ee, bize kıyasla hastanın yanında refakatçi bulundurmak yasakmış. Hasta yakını gün içinde gelip gidebiliyormuş. Ee, aynı zamanda psikiyatri bölümü de ayrı binadaymış. Ee, hastanenin arka kısmında emziklerin asılı olduğu bir ağaç vardı. Bunun anlamı e, küçük çocuklar emmeyi bırakınca e, gelip emziklerini bu ağaca asarlarmış ve bak ben büyüdüm gibisinden özgüven kazanırlarmış. E, bu proje vasıtasıyla farklı bir dil öğrenme fırsatım da oldu. Tabii bunun öncesinde hazırlık sürecinden geçtik. Okulumuzda yabancı dil eğitimi aldık ve bunun sayesinde pek bir sorun yaşamadık iletişimde.
Ee, bu projenin bana kattığı bir diğer avantaj ise sağlık sektörüne olan ilgim arttı ee, ve hedefim kesin olarak belirdi. Hani derler ya, insan sevdiği mesleği yapmalı diye. Ben de bu mesleği severek yapacağıma eminim. Ee, orada öğrendiğim ve mesleğimde uygulayacağım en önemli şey sabır ve güler yüzlülük. Bu ikisinin sağlık sektöründe çalışan birinde olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, sözlerimi toparlayacak olursam projemizin her günü dolu dolu geçti. Hem kültürel hem mesleki anlamda bir dönüm noktası oldu diyebilirim bu proje benim için. İyi ki bu projede yer almışım. En önemlisi bize bu imkanı sunan kişilere, kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ederim.